Merhaba Yuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa bir farklı Taylandlı kişiden şarkı izleyeceğiz. Kim bu? Dilerseniz geçelim bakalım. Hmm. Sayagram diye geçiyor herhalde. Öyle mi? Hiç. öyle mi tam olarak gözüküyor? Anlamadım ama. Neyse. Dilerseniz geçelim mi, izleyelim. Şöyle bakıyorum. Farklı bir şey var mı? Görebileceğim bir şey. Bakalım. Neyse. Daha fazla... Ke e bu kişi hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ay. Tokyo müzik. Tokyo ne alaka bu arada ya? Japonya bir şirketi acaba? Ay ay he's looking cute. Nice smile. How old is he? Some bite no give a good smirk Whoa So sweet voice. I like it.

โอ้นิสวอล์คันเรนจ์ว้าว Okay, he's <laughs> so cute. Oh, my God, mm -mm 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 -mm. I'm gonna eat to your face. It's overlord all you shine. Nice background, by the way. Ama iyi, gayet wow. gözleri parlıyor ya oh. Wow.

Nice, nice part. Yeah, yeah, yeah. Wow. Wow. Okay. Mm. Nice. Yeah. Wow. Music çok güzel var. This music so good by the way. I really like it. นาย nice. wow. Ah, she's so pretty Bam <laughs> oh. Ah, this is really cute. Yeah. Wow. Nice. Okay. นากกพูดเี่ยววแแบบบบลลไไยยี่อากกพูดเซันนกได้่าร์ดอะ Yes, so much powerful, great control. Nice, nice. tatlıydı ya. Ah, neyse abi. Videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız kendisi hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da borç olsun. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye.